Son yılların en popüler köpeği. Müzeden saraylara en önemli mekanların korunması ondan soruluyor. Hal böyle olunca da kocaman bir heykeli yapıldı. Aksaray'da bir öğretmen ve öğrencileri tarafından Anadolu Aslanı olarak bilinen Aksaray Malaklısı'nın 2 metre yüksekliğinde ve 3 metre uzunluğunda çamurdan heykeli yapıldı. Güzel Sanatlar Lisesi'nden 23 öğrenci ve okulun resim öğretmeni Özgür Çağlar, kentin önemli değerlerinden biri olan Aksaray Malaklısı'nın çamurdan heykelini yapmaya karar verdi. Avanos'tan çömlek ve seramik yapımında kullanılan çamur getirten öğrenciler Malaklı heykelini 2 ayda tamamladı. Yapımında 1 ton 350 kilogram çamur kullanılan 2 metre yüksekliğinde 3 metre uzunluğunda ve 90 santimetre enindeki Malaklı heykeli Aksaray Tanıtım Günlerinde sergilenecek.